Değerli dostlar, yeryüzünde insanlar olarak giderek strese daha açık hale geliyoruz. Yani kaygı, endişe ve daha da önemlisi depresyona daha açık hale geliyoruz. Araştırmalar bunun pek çok sebebinin olduğunu ama bir sebebin giderek daha çok etkili olduğunu gösteriyor. Nedir bu sebep? İnsan kendini var eden temel güç, ana kaynaktan uzaklaştıkça stres kat sayısı, kaygı düzeyi artıyor. Ne demek? Bakın, tüm kainatı var eden bir yüce gücün, bir kudretin olduğu algısından insan uzaklaşıyor ise, yani bir aidiyeti, kuvvetli bir aidiyeti olmuyor ise kaygıya, strese açık hale geliyoruz. Bu sebeple sağın, solun, aşağının, yukarının, sabahın, akşamın, gecenin, gündüzün, varlığın, yokluğun, ölümün, hayatın, kısacası tüm varlık alemini kuşatan bir yüce güç algısı ve ona ait hissetmek bizi iyi tutacak ve daha az kaygı duymamızı sağlayacaktır.